Ve huzurlarınızda Nazife Gelin'in organik sunum masası. Tokat yöresine ait bat, fırın sütlaç, çiğ köfte, ev yapımı ekmek çeşitleri ve kestane kebap masadaki lezzetlerden bazıları.
Nazife Gelin'in organik masasındayız efendim. Şurada da yazıldığı üzere.
Evet.
<laughs> Efendim yani dedin ki anlamazlar belki, yazayım dedin.
Yazayım evet.
Vay canına
Artık her yerde bır bır dır dır ya yorum yapalım. Böyle temizliğe bahane, her şey bahane. Hadi bakalım soframa da bir bahane bulun da görelim.
diyorsun. Ama önce ben lezzetleri konuşmadan önce şunları konuşmak istiyorum. Bu nedir? Kat çıkmışsın bardakların üstüne.
Evet aslanım bir de <laughs>
Triplex olmuş.
Eyfel Kulesi gibi.
evet.
Ha?
Aslanım böyle çıktıkça çıkıyor.
Triplex villa gibi vallahi, üstüne de çay bardağını oturtturmuşsun.
Aynen. Önce çaydan başlayalım dedim.
Önce çaydan, sonra su, sonra içecek mi?
Bardak. Evet. Evet.
Hayır yani böyle mi sen sunuyorsun?
Aslanım yerim olmadığı için sığmadı. Hepsini üst üste kullanmak istedim.
Anladım. Ben bir deneyeyim bakayım mesela.
Tamamdır.
Çünkü e, o güzel yüzleriniz gözükmez falan, aman neme lazım, ben bir açayım. Gelinlerimin de yüzü gözüksün. Bak oturtturdum ben Nazife. Siz de bir denesenize aşkım.
Olunca
Sen de bir dene
Deneyin
oluyormuş demek ki.
aşkım.
bakalım kızlar.
Sen de bir zahmet dene. Ha.
Gayet de sığıyormuş istediğimiz zaman.
Şimdi ben bir şey söylemek istiyorum.
Evet, bardaktan geçilmedi ama evet olsun.
Sığıyor. Yani bardakların üst üste olması bence fazlasıyla komik. Kule yani. Bir kule yapmış. Ne alaka yani? Aslında masada yer vardı. Anlam veremedim.
E, şöyle bir şey var. Şimdi e, ben mesela atıyorum sen bunları e, ilk başta meşrubat bardağına, ondan sonra su bardağına, ondan sonra
Evet.
Böyleydi.
çayı koydun. Evet
Evet
Evet canım.
öyleydi.
böyleydi.
Ben belki e, çay içmiyorum. Ne yapacağım? Bunu böyle indireceğim. Buradan gideceğim. Meyve suyumu, meşrubatımı içeceğim. Böyle mi yapacağım yani?
Evet canım, çay bardağını indireceksin.
Ya çok saçma.
Hangi meşrubatı içmek istedin?
O, o iş hiç olmaz yani.
Hem de meşrubat çeşitlerim de bak orada kaç
Kusura bakma da.
Ver orada.
çeşidim var.
Ne var orada mesela? Hepsi de Kola var.
Ayran var, gaz, asitli içecekler kullanmıyorsanız meyve sularımız var.
Koy aşkım. Gösterelim nasıl kullanıldığını.
Yer yok
Aman
Yani
iddiasında bulundun.
taşmasın üstüne.
plastik ürün yerine farklı bir şey.
Aynen.
Kızlar asitli bir ürünü ben kalkıp sürahiye boşaltamam. Bu sefer de bahane yapıp asidi kaçmış derdiniz.
Her şey organikti ama asitli bir şey var.
Yani en kötü limonatayı koyabilirdim belki.
Tamam.
İçecek işte asidi, asit kolanın da bir organini bulamadık kızlar.
Farklı bir şey. O zaman organik, o zaman kola koymasaydım.
Buraya da su koy mesela. Hani anlayalım.
Ayranımız da var. Bak organik.
Ayran da mı organik?
Limonatamız var. El yapımı evet.
Ayran da var.
Ayran da organik.
İşte su koy ya da ayran koy hadi.
Sütlaçlarımız da organik. Her şey organik.
Ayran koy da gözüksün. <laughs> Ayran koy da olayı gösterelim şimdi.
Evet ayran.
Triplex bardak sunumu nasıl olur değerli izleyenler?
Olur. Orada mı?
Nazife Gelin'in sunum masasında bunu işliyoruz şu anda. Bu şekilde buraya çayımız nerede?
Vişne çayımız olmak üzere.
Tamam, limonata dök bari yavrum.
Şey vişne suyu koyalım renk.
Aa, kola dök kola.
Vişne suyu koyalım.
Çay misali kahverengi dursun.
Aynen olabilir ama
Hani
Evet.
biraz.
gösterelim olayı. Vallahi Türk televizyonlarında değil, bence dünya üzerinde böyle bir bardak sunumu görülmemiş.
Aynen.
Bizim programda. Hı.
Koyuyoruz.
Bardakları gayet üst üste koymasa da masasına sığıyormuş. Bence hiç gerek yokmuş böyle bir görsele.
Aynen. Yani şova gerek yoktu.
Aynen, yani birinin eli değse hepsi yerlerde.
Evet.
Bakın kızlar, görsel olarak da ne kadar güzel duruyor.
Gerçekten çok yaratıcısın.
Şamdan <laughs> gibi.
Çok yaratıcısın.
Hangisini içer? Hatta biraz üstüne kahve bardağımız falan da olsa kat dağıtabilirdik.
Aa, bak nasıl biz bunu düşünmedik.
Bayağı tavana çıkartalım istersen.
Çıkartırız kızlar. Siz yeter ki içmek isteyin. Ben size bardak bardaklardan
Hiç hoş değil bence. Böyle gayet
Hoş değil.
kule bile yaparım.
güzel duruyor zaten.
Şimdi uygulayalım. Çayımı içeyim ben.
Evet.
Bitirmemiz gerekiyor aslanım ilk önce geri koymamız için.
Ay şimdi canım ayran çekti.
Evet.
Bence zehirlenelim diye bu kadar
Şimdi onu
Aynen.
koymuş.
kaldır bakayım onu. Bunu koy. Mesela şimdi bu, bunu böyle yapsam, değiştirsem mi olmaz?
Yardım mı alacağız yani şey içerken?
Sistemi bu yani.
Evet.
En alta uzun geliyor bu.
Evet. <laughs> Ama taban sağlam olması lazım aslanım.
Ee, tuğralı. Tabanı sağlam tuğralı bardak en altta.
Evet.
Karıştırmayın sakın. Benim yaptığım hatayı yapmayın. Gerçekten Türk televizyon tarihinde bir sunum masasında bir ilk yaşıyoruz.
Ve son olacak galiba.
Bence de hiç gerek yokmuş. Böyle
Bunu görüp yapanlar
Ne güzel işte son.
gayet oluyor.
olabilir mi?
Aynen canım. Son olup
Hiç gerek yok aslanım ya. Yani bu kadar şov ne bileyim.
Gerçekten. Neyse burada dursun, çok orijinal duruyor.
Bardaklar da zaten ayrı bir havada. Bu kendi başına.
Aynen, çok alakasız.
Burada tuğra falan var. Çok alakasız.
Farklı farklı.
Takım yapamaya çalışırız.
Bardakların fiyatını öğrenelim mi?
Öğrenelim.
Olur öyle.
aslanım bunları bardak olarak, yani çay bardağım ayrı bir şekilde aldım.
Canım. Anladım. Ne kadar?
Ee, hepsini bir aldım diyeyim toplu bir yerden.
Peki hayatım.
Hepsi bin beş yüz T L.
Bir bardaklar bin beş yüz T L.
Evet.
Altı kişilik mi?
Evet.
on iki.
İzninizle ben organik masasına geçmek istiyorum. Şimdi efendim, şurada bir şey var. Yıldızlı bir yer, yıldızlı bir tabakta bir şey görüyorum. Yanında da böyle bir
Evet.
En başta.
marmelat mı onlar?
Pekmez.
Pekmezlerimiz, Tokat'ın meşhur armut ve kuşburnu pekmezimiz. Bu da çemenimiz.
Ay teşekkür ederim yavrum. Çemen. Onun kokusu buram buram geliyor.
Evet. Aynen. Evden çıkmaz.
Efendim, e, böyle bir ziyafet masası.
Bayağı bayılacağız yani kokudan. Gerek var mıydı çemene?
Ama şifadır. Tabii ki Tokat.
Ya şifa tabii ki de ama hani kapalı ortamdayız ya, çok ağır geldi yani.
Kızlar, organik bir masa yapıyoruz. Ne yapıyoruz?
Aynen, bayağı organik.
Bayağı organik.
Kola bayağı organik. Kekin içindeki
Manava geldik herhalde.
Ama organik olarak orada ayran
malzemeler bayağı organik. Evet.
Bir şey soracağım.
meşrubatlarımız da var kızlar.
Çiğ köfte de kendi mi yaptın?
Evet, bayağı organik.
Evet canım, çiğ köftemi de kendim yaptım. Bakın kuru yufkamdan patates böreğim var.
Evet.
Sütlaç organik, patates
Eline sağlık.
Kekin içinde kullandığım malzemeler?
salatası bile.
Hindistan cevizi organik mi?
Kekin içinde, canım o da organik derken içinde süt, süt de yapıyorum. Organik süt de yaptım o keki ben size.
Peki şu yoğurtlu olan
Yoğurtta sironumuz Tokat'a ait, evet sironlar.
Organik olmayan yok zaten ama.
Hmm, ne güzel bak.
Köy yoğurdu.
Buradan Tokat'a sevgiler, selamlar olsun.
Ekmeklerimiz. Evet.
Tokat'ın çemeni gerçekten çok iyi olur, çok lezzetli olur.
Evet.
Kayseri'nin de hakeza öyle.
Aynen.
Lakin böyle bir hani davet masalarında olur mu?
Aslanım ekmek, ekmeklerimiz bile.
Biraz yoğun ya.
Aslanım ekmeklerimiz bile.
Biraz absürt kaçıyor ya çemen.
Ama kızlar her zaman,
Ama göstermek istedi galiba.
Meyveler.
evet ama her zaman gidiyorsunuz bakkallardan, marketlerden yiyorsunuz. Bugün de doğal olarak, organik olarak ne kadar değil.
Anladım. Ekmekler dedin.
Ekmeklerimiz de organik. Kestaneler de Düzce'mizin kestanesi. Eşim ormandan dün topladı, bu sabah getirdi.
Hadi canım.
Sabah erken saatte kalkıp sizin için kestane kavurdum.
Helal olsun, helal olsun.
Çok da gerek yokmuş ama.
Teşekkür ederiz. Ama nasıl yiyeceğiz biz bunu?
Arkadaşım, arkadaşım bakın kestane ikramlıktır.
Bu verebilir misin şundan bir tane?
Gerek yok diye bir şey yoktur değil mi?
Tamam, o zaman
Şey yani ağzıma kırıp mı
Çayın yanında organik olarak
kahve veya çayın yanında verebilir.
yiyeceğim?
kestaneye gerek olur mu?
Dişlerimle mi?
Tam mevsimidir, organiktir. Size çayın yanında ikram etmek istedim.
Davet masasında Ben ilk defa görüyorum.
Nasıl ayıklayacağım ama onu anlatmaya
Fındık da koysaydın.
Canım elinizde kestane ayıklama yöntemi yok ki, o kesilmiş.
çalışıyorum. Hani. Yani keşke ayıklanmış bir şekilde koysaydım.
Canım kestaneyi bana uzatır mısın?
Tabii ki buyur.
Bak bu kestanedir. Özel olarak yereriz.
Evet.
Kestanemizi herkes kendi, bakın bu, bu sefer de dersiniz ki elimdeydi ben yemem. Bakın ayıt diyoruz. Herkes kendi organik kestanesini böyle ayıtlar. Bugün de misafir olduğunuz için tadına bakmanız için size ki.
Ben istemiyorum.
Al canım.
Yani gerek yok.
Al işte organik olup olmadığını şimdi anlarsın.
Organikle alakası yok. Burada olmasının bir anlamı yok.
Zaten yani kestane organiktir hani.
Ama çay içeceğiz. Çayımızın yanında kestane çok güzel gidecek.
Ya ben şuna değinmek istiyorum. Ee, Nazife'nin organik masası diyor.
Evet.
Yani manava mı geldik? Çok gerek var mıydı bu yazıya?
Evet.
Organik hani.
Organik olduğunu anla. Şimdi seranın sen ya da çemenin organik olup olmadığını nereden anlayacaksın?
Ya bana bunu dile getirebilirdin. Oradaki yazıya hiç gerek yok. Ya da Nazife'nin masası yapabilirdin mesela.
Orada bir meyve tabağı görüyorum ama.
Hani organiğe gerek yoktu.
Nazife'nin masası işte organik canım. Çoğu gittiğiniz siz yerlerde, çoğu yerlerde böyle organiği her zaman bulamazsınız. Masam o kadar organikti ki perdemin üstüne yazdığım yazı bile organikti.
Bu meyveler de mi organik?
Burası Düzce'de bakın yaprağımız bile Tokat'tan gelmedir.
O meyve tabağı
Anladınız mı? Kuru dolma Tokat'tan kendimiz kuruturuz kendimiz. Tokat'ın böyle dolmayı başka bir yerde göremezsin. Sadece Tokat'ta görürsün.
Yok, daha ince güzel
Tamam, peki bu meyveler nereden
İnce
sarılmış. Şimdi bizim masamızda görürüz.
geldi? Onlar da mı organik?
meyveler de organik. Bakın çilekler.
Bize gelince görürsün
kendi bahçenizden mi aldınız?
Bir şey söyle.
sarmaları.
Bir Tokatlı'ya göre gayet kötü
Şu an çil.
Tek tek konuşmayın.
sarılmış bir sarma.
Bir şey söyleyebilir miyim? Kendim sardım.
Böyle ince kalem gibi olur Tokatlıların
Kendim sardım.
Eline sağlık tabii ki de.
sarması. Yok zaten biz de
Evet.
Eline sağlık ama
kendimiz sarıyoruz da.
Kendim sar.
herkes kendi sarıyor zaten.
Bakın organik meyveden bahsettin. Şu anda bu mevsimde çileği bulabilir misin? Ama Düzce'de şu, pazarda değil.
Bulabiliyorsun pazarda.
Şu an Düzce'de kendi toplanıyor. Çileği bu.
Zaten bu mevsimde çilek yenmesi biraz hani saçma zaten, baksana beyaz hani olmamış.
Tamam işte. Burası Düzce olduğu için, havalar soğuk gittiği için, hani
Evet.
Hiç koymasak daha iyi.
burası biraz farklı bir iklim olduğu için çileklerimiz yeni yarışıyor.
Kişiye bir tane düşüyor değil mi çilek?
Galiba hani
Evet öyle yaptım.
Sayılı
teker teker.
Öyle mi
Ben
koymuş, evet.
yaptın?
belki ikinciyi yemek istiyorum. Ben mesela çileği çok seviyorum.
İkinci yemekse yeterince fazla var canım. Ben sana
Keşke oraya fazla
Oraya
kasasıyla aldım.
koysaydım.
fazla koysaydın.
Biz istedikten sonra anlamı yok ki.
Hem biraz gözümüz doysaydı, karnımız da doysaydı.
Peki
Bak şimdi bile buna yorum yapıyorsun. Kasasıyla getiririm. Gözün de doyar, her yerinde
Getir o zaman
Doyar
doyar canım.
görelim.
vallahi aynen.
Şu çatalımla çilekten bir tane rica edeyim.
Çok güzel.
Öyle mi? Bakayım öyle kokulu çilek mi bu mevsimde?
Evet evet. Aynen çok güzel.
Bakayım organik ha.
Organik organik. Yahyalar köyünden. Hı, düzgün.
Evet ama işte her şey mevsiminde.
biz de bakabilir miyiz tadına ya sana özel?
Evet.
Hasan yeni çıkıyor işte, yeni yeni bahçe.
Öyle mi?
Evet evet.
Merak ettik. Bakalım.
Ben de alayım.
Çok severim. En sevdiğim meyvedir çilekle muz.
Organik mi aslanım? Ona göre alacağım.
Organik diyorsa ben inanırım gelinime. Organik diyorsa organiktir.
Hormonlu gibi ama sanki bunlar.
Canım hormonlu değil işte bunlar, dedim ya size. Düzce'nin mevsimine göre her yerin yetişme tarzı oluyor.
Ama hiç de öyle görünmüyor.
Çilek de burada yeni yeni yetişiyor.
Hmm, evet.
Ama
Evet.
Peki buradan bata gelelim.
dediğiniz gibi organik değil ama.
Bakın kes, evet bata gelelim.
Bu bata bir şey olmuş. Bu batın biraz sulu olması gerekmiyor mu?
Evet aslanım.
Yani pilav gibi olmuş vallahi bu bat.
Biraz kat, e, yaprakla alacağız.
Evet, çok katı olmuş.
Evet, ben sulu diye biliyorum.
Bandırarak yiyeceğiz.
Ha işte bandırarak böyle hani öyle hayal ettim.
Evet. Evet, ban, yaprağımızı bakın sunum tabaklarımız var. Herkesin batını bu sunum tabaklarımıza koyacağız. Herkes yaprağıyla beraber bandır.
Evet. İstersen sun.
Evet, mesela bana bir gösterebilir misin nasıl
Al.
Birazdan
yemem gerekiyor?
Bir göster.
yıkılacak.
Allah Allah.
Yani kaçak kat bina çıkmış herhalde. Ben öyle düşünüyorum ki zaten gördüğünüz üzere döküldü. Şov yapmış.
Triplex şeyimiz gitti, görüyor musun?
Tam da söylüyordum.
Ay Allah.
Yani olacak iş değildi aslında o şekilde.
Kağıt peçetemiz var mı? Sen devam et, devam et hayatım.
Var.
Hiç düşürme kendini. Olur öyle şeyler.
Masam o kadar güzel ve organikti ki nazarları değdi. O üç üst, üst üste yaptığım bardaklarım bile devrildi. Bu kadar kıskançlığın alemi yok.
Kaçak kat çıkmaktan yıkıldı.
Kaçak kat çıkınca sonu böyle oluyor işte, değil mi?
Bakın kızlar, yanında da yapraklarımız var.
Heh. Nasıl yendiğini gösterir misin Nazifeciğim, senden rica etsem?
Kızlar, bu tokatımızın batını isterseniz tabağınıza, isterseniz tabak.
Herkes bilmiyor. Şöyle eline al istersen.
Bakın kızlar,
Heh.
Açacağım yine.
tabaklarımızı böyle yalıyoruz tabağımıza.
Evet.
İstersen herkes ya sararak tatlı kaşığımızı.
Hı. Şu kestaneyi şöyle kaldıralım. Al hayatım kestaneyi.
Bakın isterseniz böyle sarıp dolma gibi, iç gibi. Cevizi de boldur, o da Tokat'a aittir. Sapını kopartıyoruz yaprağımızın.
Hı.
Bakın.
Bunları sen neden kopartıp hazırlamadın peki?
Canım onu kendiniz yapacaksınız ya.
Kestaneyi biz ayıklıyoruz. Ya servis yapmaya gelmişiz
Yaprakları
Canım kestaneyi zaten kimse ayıtlayıp önüne koymaz.
bence.
Kestaneciden bile alırken sana kavrulmuş o şekilde verir.
Ya kestaneci de tabii ki de sokakta giderken yenir yani öyle verilir ama biz şu an misafiriz hani masaya geldik.
Yani bir şey söyleyeceğim.
Tamam kestane. Bakın öyle de yenir.
Kestane ne kabuklarını ayıklayın hanımlar yani siz de. Heh.
Yani kestanenin e, kabuklu olması gayet doğal yani. Çünkü kestane kabuğundan çıktıktan sonra lezzeti kalmıyor.
Kestane şimdi şunu deseniz anlarım.
Kestane piş ağzıma düş.
Ziyafet. Hı.
Aynen.
Evet.
Haz, neydi o?
Siz de her şeyi hazır bekliyorsunuz canım. Kestaneye kadar ben mi ayıklayıp yediririm?
Bu mu şimdi sarmış hali?
Canım bu şey değil.
Kestane koymasaydı daha iyi
Bunu bu şekilde
Bilemiyorum
olurdu ama
kıvırıp dolma şekli değil.
aslanım.
tabii.
Ya zaten hani bence davet masasına da uygun değil.
Baş şeklinde sarıp yiyoruz. Dolma şeklinde değil. Ha? Ya da böyle ya da mesela üzüm yaprağımızı alıyoruz.
Ha, bak bize yeme şekillerini gösteriyor. Batın yeme şekilleri.
Kendi herkesin kendi zevkine göre ya tabak ya da alırsınız kızlar.
Bu şekilde.
Bandıra bandıra Tokat'ın ya da köy ekmeği edin.
Atsana ağzına, yesene ayol. Ha. Oh.
Oh yeriz.
Bunun içinde bulgur, ceviz var
Şifa olsun.
<laughs> Şifa olsun
herhalde.
Oh.
gerçekten.
Ben yemiş kadar oluyorum diyetteyim ya. Çok şükür. Vallahi iyi gidiyorum şu anda. Sus çaktırma, o yüzden şu anda diyetime uyacağım. Bir şey yemeyeceğim. Ee, şunu sormak istiyorum. Sunum tabaklarını nasıl buldunuz?
Çok alakasız aslanım.
Evet.
Su bardakları gibi sunum tabakları da çok alakasız.
Fiyatları ne kadar peki?
Kızlar bunu takım olarak altı kişilik bin T L'ye aldım.
Evet.
Peki suplalarla
Galiba tuğralarla aynı yapmaya çalıştım.
Evet, bardak tuğralarıyla. Bakın goldlar
Şey desenleri.
Ne bu,
peçeteli,
Peçete
porselen mi geçiyor?
şekerli.
yıldızlı, bu karışık desenli,
Evet, hareketli.
Ayrı telden çalıyor her şey
bu gold
Bu
ya.
zaten hiç alakası yok birbiriyle.
porselen mi geçiyor ke kerem seramik?
Seramik. Seramik değil mi aşkım?
Evet.
Seramik.
Yani masan bence çok hoş bir masa değil yani. Gözlerim kamaştı diyebilirim. Bardakların birbirleriyle alakasız. Bu mesela desensiz. Bu desenli. Ben bardaklarını beğenemedim.
Canım meşrubat.
Tabakları beğendin mi?
Tabakların yani hoş ama tabii yani şununla uyuyor evet ama tabağı bununla alaka
Kombinlenmesinde mi bir sıkıntı görüyorsun? Peki suplası?
Çok alakasız
Suplayla tabakların
supla gold yani
aslanım ya gold.
hiçbir alakası yok.
bir de hani bu kiremit rengi tonlarında en
Şurada peçeteli gold kullanmış. Çok alakasız.
Sonra bu yıldızlar değil mi?
azından sade olsa belki tutturabilirmiş hani
Aynen.
Hı hı.
suplaları.
Yani her şeyi ayrı telden çalıyor. Bir şeyleri bir şeylerle uydurmaya çalışmış ama çok alakasız.
Peki kumaş peçete olmalı mıydı sizce hanımlar?
Bence
Daha şık olurdu.
Aa, yani evet
olmalıydı aynen.
Bu sefer daha hareketli
şık olabilirdi.
Ama
derdiniz kumaş
Şimdi
bu düz
peçete.
burada da başka bir
olsaydı.
Yani
örtü var, farkındasınız değil mi?
Evet.
Acaba gözünüzün kamaşması, yani kamaşma gözümü aldı masa anlamındadır.
evet yani renk
Ama aslanım o da
Ee,
tonları.
Tokat'a ait bir sofra bezidir.
Özel bir
Organik bir
Ben beğendim.
bez galiba.
sofra olduğu
Yöresel
he, onu
için ben de sofra
bir bez.
serdin.
Güzel ya.
sofra bezi.
Keşke o zaman bir dakika, keşke bu suplaları da kullanmasaydın.
Evet.
Şu masanın devamını yapsaydın bize. Tam bir
Evet.
Evet.
yöresel
Çok
Tamamen yöresel
gitseydik.
Ama işte
olabilir.
güzel olurdu.
burada dedim ki tabaklarımızla beraber dediğimiz gibi burada bir masamız olsun.
Evet.
İkramlıkta sofra bezini sergilensin istedim.
Anladım. O da bir tabii fikir.
Ne?
Hamsiköy sütlacı mı o?
Evet.
Ay aslanım ben gittim süper.
Hayır, Tokat'ın sütlacı.
<laughs> Balayına biz Karadeniz'e gittik. Orada sütlaç yedik nefis yani.
Öyle mi? Bir baksana tadına, acaba Hamsiköy
Sütlacın tadına bakalım.
Bir bakalım bakalım fark ediyor mu?
gibi mi?
Evet.
Bakalım ama benim kaşığım lekeli.
Hakikaten bir bak bakayım ya. Fikrini merak ediyorum.
Ben bununla nasıl yiyeceğim acaba?
Canım aslında hepsini yemekleri hazırlamadan önce hepsini silip e, dizayn etmiştim ama şu anda da sütlacını
Burada da var. Çatal da var.
Su lekesi.
ben sana yeni bir kaşık temin ederim. Sen sütlacının tatlı kaşığını kullanarak devam edebilirsin.
Ben tattım bu arada aslanım. Eline sağlık, güzel olmuş. Ama tabii ki Hamsiköy'ün yerinde. Yani her şeyin yerinde güzel. Her şey yerinde güzel.
Tabii ki ama organiktir kızlar.
Ama eline sağlık gerçekten güzel olmuş.
Kendim kaynattım.
Sütü sen mi sağdın, organik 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 diyorsun da.
Organik. Aslanım aslında hayvanım olsa sütümü de kendim sağarım.
Canım. Sağardım valla.
Sağarım yani. Sütümü de kendim yaparım.
Pardon evet ama
Oldu o zaman. Peki. Hadi afiyet olsun. Buradan gelinimizin düğününe geçelim bakalım.
Hadi kızlar afiyet olsun. Tamamdır.
Düğünde neler yapmışsınız?
Bakalım neler yaptık.
Bakalım görelim.
Ellik oynadık.
Ay süper. Afiyet olsun.